Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı. Dale Carnegıe. Üzüntüyü Bırak, Yaşamaya Bak kitabının yazarı. Okuyan Emine Uğur. Dördüncü Bölüm. Lider olmak. İnsanları incitmeden ya da rahatsız etmeden değiştirmenin yolları. Bugün sekizinci adımı okuyacağım sizlere. Hataların kolayca düzeltilebilecekmiş gibi görünmesini sağlayın. kırk yaşlarında bekar bir arkadaşım nişanlandı ve nişanlısı onu dans dersleri almaya ikna etti. Tanrı biliyor, bu derslere ihtiyacım vardı, dedi arkadaşım daha sonra bana öyküsünü anlatırken. Çünkü hala yirmi yıl önce dans etmeye başladığım zamanki gibi dans ediyordum. İlk hocam bunu bana söyledi. Yaptığım her şeyin yanlış olduğunu, bildiğim her şeyi unutup baştan başlamam gerektiğini açıkladı. Ancak bunlar benim hevesimi kırdı. Artık derslere devam etmek için azmim de kalmamıştı. Dersi bıraktım. Bir sonraki hocam belki de yalan söylüyordu. Ama bundan hoşlandım. Bana biraz eski moda dans ettiğimi, ancak temel kuralları bildiğimi, birkaç yeni adım öğrendikten sonra hiçbir sorunumun kalmayacağını söyledi. İlk hoca hatalarımın üzerinde durarak cesaretimi kırmıştı. Bu hoca ise tam tersini yaptı. Doğru yaptığım şeyleri sürekli överek hatalarımı en aza indirdi. Sizde doğuştan bir ritim duygusu var, diyordu. Siz doğuştan şanslısınız. Aslında sağduyum bana hep dördüncü sınıf bir dansçı olduğumu, hep de öyle kalacağımı söylüyordu. Ama kalbimin derinliklerinde hala hocanın söylediği şeylerin doğru olduğunu düşünmekten çok hoşlanıyorum. İşin doğrusu ona bunları söylemesi için para veriyordum. Ama bunları düşünmenin ne anlamı var? Ne olursa olsun artık onun bana doğuştan bir ritim duygumun olduğunu söylemesinden sonra daha iyi dans etmeye başladığımı biliyorum. Bu beni yüreklendiriyordu. Bana umut veriyordu. Daha iyisini yapmak istiyordum. Çocuğunuza, eşinize ya da bir çalışanınıza herhangi bir konuda çok beceriksiz olduğunu, aptallık ettiğini, bunun için hiç yeteneği olmadığını, her şeyi yanlış yaptığını ve mahvettiğini söylerseniz, bütün cesaret ve azminin kaybolmasına neden olursunuz. Ancak tam tersi bir teknik uygularsanız, onu yüreklendirirseniz, yapacağı her şeyin ne kadar kolay olduğunu, onun bu konudaki yeteneğine inandığınızı gösterirseniz, bunu yapmak için elinden gelen çabayı sarf edeceğini görürsünüz.
İnsan ilişkileri konusunda gerçekten usta olan Lowell Thomas da bu tekniği uyguluyordu. İnsanlara güven ve cesaret veriyordu. Örneğin ben de bir hafta sonunu Bay ve Bayan Thomas ile geçirmiştim. Cumartesi gecesi çıtır çıtır yanan şöminenin önünde dostça bir biriç partisine davet edildim. Biriç mi? Hayır, hayır. Bu hiç bana göre değildi. Ben biriçten hiç anlamazdım. Biriç benim için gizemli bir kutu gibiydi. Hayır, imkansızdı bu. Ama değil, biriçin zor bir yanı yok ki, dedi Lowell. İhtiyacın olan tek şey hafıza ve karar verme gücü. Sen hafıza konusunda makaleler yazmış adamsın. Biriç senin için çocuk oyuncağı. Kolayca öğreneceğinden eminim. Neler olup bittiğini anlamadan kendimi biriç masasında buldum. Bunun tek nedeni ise bu oyun için doğuştan yeteneğimin olduğunun söylenmesi ve oyunun çok kolay bir şeymiş gibi gösterilmesiydi. Biriçten söz edilince aklıma biriç konusunda yazdığı kitaplar pek çok dile çevrilen ve bir milyondan fazla satan Ellie Culbertson geldi. Culbertson bana genç bir kadın ona bir oyun için doğuştan yetenekli olduğunu söylemese biriç dersi vermenin aklına bile gelmeyeceğini söylemişti. Culbertson bin dokuz yüz yirmi iki yılında Amerika'ya geldiğinde felsefe ve sosyoloji öğretmenliği yapmaya çalışmış ama başaramamıştı. Sonra kömür satmaya kalkışmış, bunu da yapamamıştı. Kahve satma girişimi de başarısızlıkla sonuçlanmıştı. O günlerde de biriç oynuyordu. Ama bir gün biriç dersleri vermeye başlayacağını hiç düşünmüyordu. Hem kötü bir oyuncuydu hem de çok inatçıydı. Öyle çok soru soruyordu ki hiç kimse onunla oynamak istemiyordu. Sonra Josephine Dillon adlı güzel bir biriç oyuncusuyla tanışmış, ona aşık olmuş ve evlenmişti. Josephine onun kartları nasıl gözlemlediğini görmüş ve onu bu oyun için gerçek bir dehaya sahip olduğuna ikna etmişti. Bu sözler Culbertson'ı yüreklendirmiş ve biriç konusunda uzmanlaşmasını sağlamıştı. Ohio, Cincinnati'deki kursumuzun eğitimcilerinden Charles Jones, yüreklendirmenin hataları kolayca düzeltilebilecekmiş gibi göstermenin oğlunun hayatını nasıl değiştirdiğini anlattı. bin dokuz yüz yetmiş yılında o zamanlar on beş yaşında olan oğlum David benimle birlikte yaşamak için Cincinnati'ye gelmişti. O güne kadar yaşamı oldukça zorlu geçmişti. bin dokuz yüz elli sekizde bir trafik kazasında kafası yarılmış, alnında çok kötü bir yara izi kalmıştı.
bin dokuz yüz altmış yılında annesi ve ben boşandık. David annesiyle birlikte Dallas'a gitti. on beş yaşına kadar yavaş öğrenen çocuklar için açılan özel sınıflarda ders gördü. Sanırım o yara yüzünden okul müdürleri onun beyninin de zedelenmiş olabileceğini, normal bir sınıfta başarılı olamayacağını düşünüyorlardı. David kendi yaş grubunun iki yıl gerisinde hala yedinci sınıftaydı. Hala çarpım tablosunu bilmiyor, parmak hesabı yapıyor ve güçlükle okuyabiliyordu. Bir tek olumlu şey vardı. David radyo ve televizyonla uğraşmayı çok seviyordu. Onu bu konuda destekledim ve bunun için matematiği iyi bilmesi gerektiğini söyledim. Ona bu konuda yardım etmeye karar verdim. Dört takım kart hazırladık. Toplama, bölme, çarpma ve çıkarma kartları. Kartları teker teker gözden geçiriyor, David'in doğru cevap verdiklerini ayırıyorduk. Yanlış cevap verdiğinde ben doğrusunu söylüyor, kartı yeniden destenin arasına koyuyordum. Elimizde hiç kart kalmayana kadar devam ediyorduk. Verdiği her doğru cevap için David'i övüyordum. Her gece elimize bir saat alıp bunu tekrarlıyorduk. Oğluma sekiz dakika içinde bütün sorulara doğru yanıt verdiğinde bu alıştırmayı bırakacağımıza söz verdim. Bu David'e imkansız görünüyordu. Önce elli iki dakikada cevap veriyordu. Sonra bu süre kırk sekize, sonra kırk beşe, kırk dörde, kırk bire ve sonunda kırka indi. Süredeki her kısalmayı kutluyorduk. Eski karımı çağırıyordum. David'i kucaklıyor, dans ediyorduk. O ayın sonunda David sorulara sekiz dakikadan daha az bir süre içinde cevap vermeye başlamıştı. En küçük bir gelişme kaydettiğinde bunu tekrar yapmak istiyordu. Öğrenmenin çok kolay ve eğlenceli olduğunu keşfetmişti. Doğal olarak cebir notları yükselmişti. Çarpma bilince cebirin ne kadar kolaylaştığını görmek çok eğlencelidir. David matematikten B alarak kendisini bile şaşırttı. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. İnanılmaz bir hızla başka değişiklikler de olmaya başladı. David artık daha hızlı okuyor, çok güzel resimler yapıyordu. O yıl fen öğretmeni oğluma bir ödev verdi. Oğlum da kaldıraçların nasıl çalıştığını gösteren bir maket yapmayı tercih etti. Bunun için hem çok güzel resim ve model yapmak hem de matematiği iyi bilmek gerekiyordu. Bu maket okulda birincilik, Cincinnati'deki okullar arasında da üçüncülük ödülünü aldı.
Bu, okulda iki yıl kaybeden, beyninin zarar gördüğü Frankenstein'e benzediği ve beyninin kafasındaki yarıktan akıp gittiği söylenen çocuktu. Ama o da sonunda öğrenebildiğini ve başarılı olabileceğini keşfetmişti. Sonuç, sekizinci sınıftan sonra adı hep okulun listesinde yer aldı. Lisede Ulusal Şeref Komitesi'ne seçildi. Kısacası öğrenmenin ne kadar kolay olduğunu gördükten sonra tüm hayatı değişti. İnsanların kendilerini geliştirmelerini istiyorsanız şunu unutmayın. Sekizinci prensip, insanları yüreklendirin. Hataların kolayca düzeltilebilecekmiş gibi görünmesini sağlayın. Evet arkadaşlar, sizlere kitabımızın iki yüz seksen birden iki yüz seksen beşinci sayfasına kadar okudum. Okuduğum konular hakkında görüş, öneri, istek ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz bildirimlerinizi açarak sosyal medyada paylaşıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki sayfalarda görüşmek üzere. Takipte kalın.